Hoş geldiniz. Evet, programımızın konusu da hoş geldin faizleri. Bankaların uygulamış olduğu reklam ve kampanyalarındaki hoş geldin faizleri gerçek mi? Bazı bankaların yüksek kar veya faiz veriyoruz reklam ve kampanyalarına dikkat çekmek istiyoruz. Bazı bankalar yüzde kırk dört, yüzde kırk sekiz faiz verirken bazı uyanık bankalarda yüzde elli iki ve yüzde elli yedi faiz vermeleri bizim dikkatimizi çekti. Bu nasıl oluyor da diğer bankaların verdikleri faize karşılık bu bankalar nasıl oluyor da bu kadar yüksek faiz verebiliyorlar? Reklam kampanyalarında teklif edilen faiz yüzde elli iki veya yüzde elli yediye çıkıyor. Oysa cebe giren yüzde kırk. Peki bu aradaki yüzde on iki veya yüzde on yedi faiz kimin cebine giriyor? Aslında buradaki net gelirin ve net getirinin yüzde kırk dörtlere kadar düştüğü görülüyor. Hoş geldin faizi adı altında başka bir bankaya taşıdığınız zaman bankası şu şartı koşuyor. Bu paranın en az yüzde on ile on dördünü vadesiz hesapta tutmak zorundasın şartını koşuyor. yüzde kırk dokuza varan bankalar bugün bu şartı koşmadan burada diğer bankaların sunduğu otuz dört puanlık ekstra faiz geliri de kaçırmış oluyorlar. Bankalar böyle bir şart koşabilir mi? Koşabilir. Tüketici bu koşullarda kayıp haklarını talep edebilir mi? Elbette edebilir. Çünkü siz bir reklam veya kampanya düzenleyeceksiniz. yüzde elli iki veya yüzde elli faiz vereceğiz diyeceksiniz. Öncelikle bazı bankaların uyguladığı bu kampanya şekli ayıplı bir hizmettir. Bu kampanyalar tüketiciyi yanıltmaya ve aldatmaya yönelik hareketlerdir. Her şeyde olduğu gibi reklam veya kampanyayı belgeleyin ve hakem heyetlerine şikayette bulunarak aradaki farkı talep edebilirsiniz. Yine ayrıca Ticaret Bakanlığı Reklam Kurulu'na şikayette bulunun. Reklam verenler, reklamcılar ve mecra kuruluşları da tüketici hükümlerine uymakla yükümlüdürler. Yani müteselsil bir sorumluluk var burada. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka bilgi ve sorunları çözmek amacıyla tekrar görüşmek üzere.